Şimdi arkadaşlar öncelikle ve öncelikle iktisat politikası nedir onu bir açıklayalım. Arkadaşlar iktisat politikası demek ekonomide tanımını bir yazalım arkadaşlar. Ekonomide var olan sorunları çözmek ya da ekonomide ortaya çıkabilecek sorunları önlemek için uygulanan her türlü yönteme iktisat politikası denir. Ve değerli arkadaşlar, biz iktisat politikalarını ise arkadaşlar, iktisat politikalarını ise kaç ayıracağız? İktisat politikalarını ise gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 ayıracağız. Bunlar diyeceğiz ki birincisi maliye politikası, ikincisi para politikası ve üçüncüsü ise gelirler politikası olmak üzere. Peki maliye politikası nedir? Maliye politikası deyince aklımıza kesinlikle ve kesinlikle kamu harcamaları ve ne gelecek arkadaşlar? Kamu gelirleri gelecek. O halde belirlenen makro iktisadi amaçlara ulaşabilmek için kamu harcamaları ve kamu gelirlerinin, miktar ve bileşiminin değiştirilmesine biz ne diyeceğiz? Maliye politikası. Peki para politikası nedir? Para politikası deyince aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Aklımıza para arzı gelecek. O halde belirlenen makro iktisadi amaçlara ulaşabilmek için para arzının değiştirilmesine ise ne diyeceğiz arkadaşlar? Para politikası. Gelirler politikası deyince aklımıza ne gelecek? Arkadaşlar, gelirler politikası deyince aklımıza öncelikle ve öncelikle diyeceğiz ki yatırımları özendiren, aynı zamanda ekonomide tasarrufları teşvik eden vergi temelli politikalara gelirler politikası denir. Aslında bakın, vergi temelli politikalar diyorsak bu vergiler maliye politikasının aracı değil midir? Evet. Dolayısıyla arkadaşlar aslında gelirler politikası maliye politikası ile uygulanan ek tedbirleri ifade eder. Ne ifade edermiş? Maliye politikasında uygulanan ek tedbirleri ifade eder. Peki o halde biz iktisat politikalarında ilk önce niye anlatacağız arkadaşlar? Tabii ki de ilk önce başlığımız nedir? Başlığımız maliye politikasıdır. O halde ilk önce maliye politikası ne yapalım? Açıklayalım. Peki öncelikle ben tanımını tekrar yazmak istiyorum. Çünkü gerçekten tanım soruları da geliyor artık sınavlarda. Maliye politikası nedir? Diyeceğiz ki maliye politikası belirlenen makro iktisadi amaçlara ulaşabilmek için kamu harcamaları ve kamu gelirlerinin miktar ve bileşiminin değiştirilmesine biz ne diyeceğiz? Maliye politikası. O halde şimdi bir soru soralım. Bu soruyu kime soralım? Soralım, soralım. Ceren'e soralım. Soralım mı Ceren? Soralım mı Ceren?
Sorun hocam.
Ceren, bana milli gelirin kullanım cephesine göre, milli geliri kullanım cephesine göre yazdırır mısın? Y eşittir.
Hmm.
Evet.
Y eşittir. Yatırım artı tasarruflar mıydı?
Ceren. Sen nereliydin Ceren?
Adana. <laughs>
Ceren doğruyu söyle. <laughs> Nereliydin?
Vallahi Adana.
Gerçekten mi? O halde senden bir kez yazdığım şu formülü yazıp bana atmanı istiyorum.
Evet.
Tamam mı? O da şudur.
Tabii ki.
C artı I artı G artı X eksi M.
Ha,
Hatırladık mı?
evet.
Tamam. O halde şimdi Serol'a soralım. Serol, bana milli gelirin kaynak cephesine göre yazdırır mısın? Y eşittir.
Hocam S artı T artı M.
Hı. Hı. Artı T.
T artı M. Ha, M yukarıda.
Tamam.
Tamam, okey.
Tamam. Anlaştık. Peki şimdi ben size şunu soracağım arkadaşlar. Maliye politikası belirlenen makro iktisadi amaçlara ulaşabilmek için kamu harcamaları. Burada var mı kamu harcamaları? Ve kamu gelirlerinin.
Evet.
Burada var mı vergiler? Kamu gelirleri var. Madem maliye politikası gördüğünüz gibi ekonomide neye neden oldu arkadaşlar? Kamu harcamadaki bir değişme, Y'yi yani üretim ve istihdamı, vergilerdeki bir değişme, üretim ve istihdamı etkilemiş oldu mu? O halde özetle maliye politikası bir ekonomide milli geliri, aynı zamanda ekonomide üretimi, aynı zamanda ekonomide istihdamı etkilemek için toplam talebi değiştiren politikaya maliye politikası dersek doğru olur mu? Olur. Peki maliye politikasında maliye politikası araçları nelerdir? Şimdi bakın arkadaşlar, biz maliye politikası araçlarını ise genel anlamda ikiye ayırırız. Bunlar birincisi arkadaşlar, deriz ki birincisi kamu harcamalarıdır deriz.
İkincisi ise nedir arkadaşlar? İkincisi de tabii ki de kamu gelirleridir deriz. Peki kamu harcamaları nereden oluşur arkadaşlar? Kamu harcamaları bir, kamunun mal ve hizmet alımına yönelmiş harcamasından oluşur mu? Oluşur. Ve onu neyle gösteririz? G ile. Bir de arkadaşlar iki, kamunun gelir dağılımında adaleti sağlamak için yaptığı harcamalardan oluşur mu? Onlar da nedir arkadaşlar? Onlar da transfer harcamalarından oluşur mu? Onu da neyle göstereceğiz arkadaşlar? TR ile göstereceğiz. Peki kamu gelirleri nelerden oluşur? Kamu gelirleri arkadaşlar birincisi vergileme gelirinden oluşur mu? İkincisi ise arkadaşlar kamunun borçlanma gelirinden oluşur mu? Geçici de olsa borçlanma bir kamu geliri değil midir? Evet. Peki vergilemeyi ise nasıl yapmıştık? Dur, soruyorum. Kime sorayım, kime sorayım? Sesini kim açabiliyor bakalım? Kübra'ya soruyorum. Kübra. <coughs> Sorayım mı Kübra?
Efendim hocam, olur.
Kübra, bana devletin vergi fonksiyonu bir yazdırır mısınız?
T eşittir.
Evet.
T0 artı T çarpı Y.
Evet. Aferin, doğru. Neydi? Otonom vergi artı marjinal vergi haddi çarpı milli gelir. Aferin.
Harcama gelir.
Değil mi? Doğru. O halde burada vergileme değilse karşımıza iki tip vergi çıkar. Birincisi arkadaşlar neyden oluşur? Otonom vergilerdeki bir değişme değil mi? Otonom vergiler T0 ile gösteriyoruz. İkincisi ise arkadaşlar uyarılmış vergilerdeki bir değişme. Yani bir diğer ifadeyle marjinal vergi haddindeki bir değişme yine maliye politikası aracı olarak ne yapılabilir? Kullanılabilir. Şimdi biz öncelikle maliye politikası araçları olarak neleri sıraladık? Kamu harcamaları ve kamu gelirleri olarak. Kamu harcamalarında devletin mal ve hizmet alımına yönelmiş harcamaları, bir de devletin transfer harcamaları. Kamu gelirlerinde ise otonom vergiler ve uyarılmış vergiler. İktisat dersinde borçlanmayı anlatmayacağız. Bunu nerede görüyorsunuz ya da nerede çalışıyorsunuz? Tabii ki de maliye dersinde çalışıyorsunuz, öyle değil mi? <coughs> O halde şimdi biz maliye politikasını teker teker açıklayabiliriz. Değerli arkadaşlar, biz maliye politikasını ise genel anlamda ne yaparız? İkiye ayırırız. Bunlar bir. Birincisi deriz ki birincisi genişletici maliye politikası. İkincisi de deriz ki arkadaşlar, ikincisi ise daraltıcı maliye politikası olmak üzere. Peki genişletici maliye politikasında amaç nedir? Arkadaşlar genişletici maliye politikasında amaç bir ekonomide toplam talebi arttırmaktır. Hadi genişletici maliye politikası niçin uygulanırmış? Toplam talebi arttırmak için uygulanırmış. Peki şimdi dur. Kime soruyoruz? Tabii ki de Serol'a soruyoruz. Serol,
Buyurun hocam.
Bana toplam talep fonksiyonu yazdırır mısın? Benim öğrettiğim toplam talep fonksiyonu en geniş anlamıyla, en uzun anlamıyla.
Toplam talep fonksiyonunu.
Aynen.
Değil mi hocam?
AE eşittir.
AE eşittir.
Bu değil mi toplam talepti?
Evet hocam.
Neydi? C0 artı çarpı Y eksi T çarpı Y artı I artı G artı X eksi M0 eksi
C0 artı C çarpı Y. T, I artı G artı X I M0 eksi M çarpı Y.
Y. Değil mi? Bunu hatırladık. Peki burada amaç toplam talebi arttırmaksa ben bu toplam talebi nasıl arttırabilirim?
Evet.
Bunu düşünmem lazım. Öncelikle ben şunu sorsam olur mu? Kamu harcamalarını arttırırsam şuradaki G artarsa burası artar mı?
Artar hocam.
Virgül. Peki ben transfer ödemelerini arttırırsam bireylerin harcanabilir geliri artacağından toplam talep artar mı?
Artar hocam.
Virgül. Peki biz otonom vergileri azaltırsak, otonom vergilerdeki bir azalma bireylerin otonom tüketimlerini arttıracağından burası yine artar mı?
Artar hocam.
Ya da biz marjinal vergi haddini, yani gelir üzerinden alınan vergileri azaltırsak bu durum bireylerin harcanabilir gelirini arttıracağından yine toplam talep artar mı? Artar.
Artar hocam.
O halde şimdi burada şöyle bir şey oldu. Dikkat ederseniz genel anlamda G ve TL, yani gördüğünüz gibi en özet anlamıyla kamu harcamaları ne oldu arkadaşlar? Bir kere arttı. Ya da T0 ya da marjinal vergi haddi, yani bir diğer ifadeyle kamu gelirleri de ne oldu arkadaşlar?
Azaldı.
Azaltırdı. Peki devletin bütçesinde yer alan harcamalar artıyor ya da devletin bütçesinde yer alan gelirler azalıyorsa otomatikman arkadaşlar devlet bütçesi ne verecektir? Açık verecek midir? Bu nedenle bu politikaya aynı zamanda ne dermişiz? Bütçe açığı politikası dermişiz. Peki biz bir ekonomide toplam talebi niçin arttırmak isteriz? Ne var zorumuz ne ki toplam talebi arttırmak isteriz? Toplam talebi arttırmak istememizin nedeni, arkadaşlar, eğer ekonomide bir durgunluk varsa ya da ekonomide bir işsizlik varsa ya da ekonomide bir deflasyon sorunu varsa bu durumda biz durgunlukla mücadele etmek, işsizlikle mücadele etmek ya da deflasyon sorunu ile mücadele etmek için ne uygularız arkadaşlar? Genişletici maliye politikası uygulayarak ekonomide toplam talebi arttırırız ve böylelikle durgunlukta ya da işsizlikle mücadeleyi ya da deflasyonla mücadeleyi başarmaya çalışırız. Burası oldu mu?
Burası oldu mu herkes için? Niçin uyguluyormuşuz? Toplam talebi arttırmak için. Toplam talebi niçin arttırmak istiyoruz? Ekonomide durgunluk ya da işsizlik varsa. Şimdi bakın bakalım arkadaşlar, biz bunu nasıl göstereceğiz? Burayı iyi dinleyin. Genişletici maliye politikasını arkadaşlar biz uygularken de iki şekilde karşımıza çıkar. Şimdi onları bir gösterelim. <clears throat> Yatay eksen milli gelir, dikey eksen toplam planlanan harcama. Bu benim neyimdir arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 45 derece doğru. Yani Y eşittir C artı S artı T. Bu da benim gördüğünüz gibi arkadaşlar toplam planlanan harcamam. Yani C0 artı C çarpı Y eksi T çarpı Y artı transfer ödemeleri artı I artı G artı X eksi M diye yazdım. Şimdi yine hemen yanında çiziyorum arkadaşlar. Ama şu şöyle olacak. Burası çok sığmayacak. Şunları altı yazmam gerekiyor. Artı I, dur yazamadım ya. Kusura bakmayın, bekletiyorum. Ne yazıyorum arkadaşlar? Artı I artı G artı X eksi M0 eksi M çarpı Y. Yine hemen yanında çiziyorum arkadaşlar. Yatay eksen ne diyorum yine? Reel gelir. Dikey eksen toplam planlanan harcama. Bu benim neyimdir yine arkadaşlar? 45 derece doğru. Yani Y eşittir C artı S artı T. Bu da yine benim toplam planlanan harcamam. AE eşittir C0 artı C çarpı Y eksi T çarpı Y artı TR artı I artı G artı X eksi M0 eksi M çarpı Y. Şimdi bunları yazdık. Peki birinci grafikte denge 1'de ve denge milli gelir düzeyim burada Y1. İkinci grafikte denge yine 1'de ve denge milli gelir düzeyim gördüğünüz gibi Y1. Bir sıkıntı, bir problem var mı? Bence yok. Şimdi devam edelim, devam edelim. Şimdi değerli arkadaşlar, şöyle bir şey yapıyoruz. Biz ekonomide kamu harcamalarını arttırırsak, bu otonom harcama değil mi? Bakın şuradaki G'yi arttırırsak ya da ekonomide otonom vergileri azaltırsak, bu durum otonom tüketimi arttıracak, şuradaki C0 mı artacak? Ya da ekonomide transfer ödemelerini arttırırsak, bu durum bireylerin tüketim harcamalarını arttıracak. Bu durumda toplam harcama fonksiyonu eğim değişmeksizin bir bütün olarak nereye kayacaktır? Bir bütün olarak yukarıya kayacaktır. A2'ye. Denge 1'den denge 2'ye gelecektir. Ve gördüğünüz gibi denge milli gelir düzeyi Y2'ye ne olacaktır? Artacaktır. Ya da marjinal vergi haddini azaltırsak, değil mi? Ne oluyor bu durumda? Bizim toplam harcama fonksiyonumuzun eğimi neydi arkadaşlar? Hatırlayın 1 bölü 1 eksi C çarpı 1 eksi T artı M değil miydi? O halde burada marjinal vergi haddindeki bir azalma bu oranı arttırır. Yani toplam harcama fonksiyonumuzun eğimini arttırır ve toplam harcama fonksiyonumuz daha dik hale gelir. Yani AE2'ye gelir. O halde denge 1'den denge 2'ye gelir ve gördüğünüz gibi milli gelir düzeyi Y2'ye ne oldu? Gördüğünüz gibi arttı.
O halde genişletici maliye politikasında birinci ve ikinci şekli bir analiz edersek karşımıza neler çıkıyor bir bakalım. İster kamu harcamaları artsın, ister otonom vergiler azalsın, ister transfer ödemeleri artsın ya da isterse marjinal vergi hattı artsın, azalsın. Genişletici maliye politikasının ekonomideki ilk etkisi gördüğünüz gibi toplam talebi ne oldu arkadaşlar? Arttırmak oldu. O halde genişletici maliye politikasının ekonomi üzerindeki ilk etkisi neymiş arkadaşlar? İlk etkisi ekonomide toplam talebi arttırmaktır. Toplam talep artıyorsa mal ve hizmetleri olan talep artmıştır. Bu nedenle yurt içi fiyatlar ne olur? Artar. Bu bir. Geldik ikinci etkisi. Genişletici maliye politikası gördüğünüz gibi ekonomide reel geliri, yani ekonomide gördüğünüz gibi arkadaşlar milli geliri, yani Y'yi ne yaptı arkadaşlar? Arttırdı. Milli gelirin artması demek ekonomide üretimin ve ekonomide aynı zamanda istihdamın da artması demek değil midir? İstihdam artıyorsa ekonomideki işsizlik ne olacaktır? Azalacaktır. Geldik üçüncü etkisi. Üçüncü etkisine baktığımızda bakın şimdi. Benim tüketim fonksiyonum otonom tüketim artı marjinal tüketim eğimi çarpı gelir. Benim tasarruf fonksiyonum otonom tasarruf artı marjinal tasarruf eğimi çarpı gelir. Devletin vergi fonksiyonu otonom vergi artı marjinal vergi artı çarpı gelir. İthalat fonksiyonumuz otonom ithalat artı marjinal ithalat eğimi çarpı gelir değil miydi? O halde burada milli gelirdeki artış eşitliğin diğer tarafında toplam tüketimi, toplam tasarrufu, devletin vergi hasılatını ve ithalatını ne yapar? Arttıracaktır. Öyle değil mi? Geldik 4. Dördüncüsü nedir? Dördüncüsü ise bakın bakalım. Genişletici maliye politikasının ilk etkisi toplam talebi arttırmak olduğu için bu nedenle yurt içi fiyatlar ne olmuştu? Artmıştı. O halde yurt içi fiyatlardaki artış neye neden olur arkadaşlar? Yabancılar için artık ülke mallarını pahalı hale getirir. Bu nedenle yabancıların ülke mallarına olan talebi azalır ki bu durum ihracatın azalmasına neden olur. Aynı zamanda yurt içi milli gelir arttığı için gördüğünüz gibi ithalatta ne olmuştu? Artmıştı. İhracattaki azalma, ithalattaki artış nedeniyle ülke ne verir arkadaşlar? Ülke dış ticaret açığı verecektir. Geldik 5. etki. Bakın genişletici maliye politikası milli gelir arttırdığı için devletin vergi hasılatını ne yaptı? Arttırdı. Ama yurt içi fiyatlar da arttı. Eğer yurt içi fiyatlardaki artış devletin vergi hasılatındaki artıştan daha çoksa devletin vergi gelirinin satın alma gücü azalır ki karşımıza Oliveira Tanzi etkisi çıkar. O halde neymiş Oliveira Tanzi etkisi?
Devletin vergi gelirlerindeki artış eğer fiyat artışının gerisinde kalırsa bu durumda devletin vergi gelirinin satın alma gücü azalır. Yani devletin reel vergi geliri azalır ki buna da Oliveira Tanzi etkisi denilmiş. Buraya kadar sorusu olan var mıdır arkadaşlar? Buraya kadar sorusu olan var mıdır? Sıkıntı yok değil mi? O halde biz neyi gördük arkadaşlar? Gördüğünüz gibi genişletici maliye politikasını gördük. Şimdi neyi göreceğiz? Daraltıcı maliye politikası. Onu da altta yapalım. 2 diyelim. 2. <clears throat> Evet. 2. İkincisi ise görmemiz gereken şey daraltıcı maliye politikasıdır. Arkadaşlar daraltıcı maliye politikasında amaç nedir? Daraltıcı maliye politikasında amaç toplam talebi ne yapmaktır? Azaltmaktır. Neymiş amaç? Toplam talebi azaltmak. Bakın genişletici maliye politikasında amaç neydi? Toplam talebi arttırmak. Ama daraltıcı maliye politikasında amaç toplam talebi azaltmak. Peki bizim toplam talebimiz yine AE eşittir C0 artı C çarpı Y eksi T çarpı Y artı TR artı I artı G artı X eksi M0 eksi M çarpı Y değil mi? Peki amaç toplam talebi azaltmaksa, yani burayı azaltmaksa ben burayı nasıl azaltırım? Soruyorum. Örneğin otonom vergileri arttırırsam otonom tüketim azalacağından toplam talep ne olur? Azalır. Ya da kamu harcamalarını azaltırsam toplam talep azalır. Ya da transfer ödemelerini azalttığımda harcanabilir gelir azaldığı için tüketim azalır, toplam talep azalır. Ya da marjinal vergi haddini arttırdığımda bireylerin harcanabilir gelir azalacağı için tüketim azalır ve toplam talep azalır. Öyle değil mi? Şimdi genel anlamda şunu diyebilir miyiz? Bakın genel anlamda biz ne yaptık? Gördüğünüz gibi biz ya kamu harcamalarını azalttık değil mi? Kamu harcamalarında mal hizmet alımını vermiş harcamaları ya da transfer harcamalarını azalttık. Ya da ne yaptık arkadaşlar? Devletin kamu gelirlerini arttırdık. Bakın ya otonom vergileri arttırdık ya da marjinal vergi haddini arttırdık. O halde devlet bütçesinde kamu harcamaları azalıyor ve kamu gelirleri artıyorsa bu durumda arkadaşlar gördüğünüz gibi devlet bütçesi fazla verecek midir? İşte bu nedenle daraltıcı maliye politikasına aynı zamanda bütçe fazlası politikası denir. Peki biz bir ekonomide niçin daraltıcı maliye politikası uygularız? Amacımız nedir? Niye toplam talebi azaltmak isteriz? Arkadaşlar toplam talebi azaltmak istememizin nedeni Ekonomide planlanan harcamayı yani toplam talebi gerçekleşen harcamaya yani toplam arza uyarlamaktır. Eğer ekonomide toplam talep toplam arzdan büyükse bu durumda karşımıza enflasyonist açık çıkar. Yani enflasyon çıkar. Bu nedenle toplam talebi azaltarak ekonomide enflasyon ile ne yapmış oluruz arkadaşlar? Mücadele etmiş oluruz. O halde <coughs> daraltıcı maliye politikası uygulamasının nedeni ekonomide enflasyonla mücadele etmek içindir. Peki şimdi biz bunu ne yapalım? Şurada grafiklerle tekrar bir gösterelim. İki tane grafik çizeceğiz yine. Yatay eksen reel gelir. Dikey eksen toplam planlanan harcama. Bu benim neyimdir arkadaşlar? 45 derece doğru. Yani Y eşittir C artı S artı T. Bu da benim toplam planlanan harcamam. Düzgün yapayım şunu, özür. Bu da benim toplam planlanan harcamam. AE eşittir C artı C0 artı C çarpı Y eksi T çarpı Y artı TR artı I artı G artı X eksi M0 eksi M çarpı Y. Denge nerede? 1'de ve denge milli gelir düzeyi nedir arkadaşlar? Y1. Ya da yatay eksen reel gelir. Dikey eksen toplam planlanan harcama. Bu benim neyimdir arkadaşlar? 45 derece doğru. Yani Y eşittir C artı S artı T. Bu da benim toplam planlı harcamam. AE eşittir C0 artı C çarpı Y eksi T çarpı Y artı TR artı I artı G artı X eksi M0 eksi M çarpı Y. Denge 1'de ve denge milli gelir düzeyim Y1. Şimdi bakın dikkat edin. Burada ne yapacağım? Amaç toplam talebi azaltmak olduğuna göre ya kamu harcamalarını azaltacağım. Yani buradaki G'yi azaltırsam buradaki A'yı azalacak. Ya da ekonomide transfer ödemelerini azaltacağım. Transfer ödemelerini azaltırsam A'yı azalacak. Ya da otonom vergileri arttıracağım. Otonom vergi artarsa otonom tüketim azalacak. Toplam harcama, toplam talep azalacak. Bunlar toplam talebi eğimini değiştirmeksizin bir bütün olarak nereye kaydırır arkadaşlar? Aşağıya kaydırır. O halde denge 1'den denge 2'ye gelir ve gördüğünüz gibi denge milli gelir düzeyi Y2'ye kadar ne olur? Azalacaktır. Ya da ben marjinal vergi haddini azaltırsam, arttırırsam toplam harcama fonksiyonumuzun eğimi neydi arkadaşlar? Eğimi 1 bölü 1 eksi C çarpı 1 eksi T artı M değil miydi? Hadi buradaki T'yi arttırırsam bu oran azalacak. Yani toplam harcamanın eğimi azalacak ve toplam harcama ne olacaktır arkadaşlar? Yatıklaşacak AE2'ye. Hadi denge 1'den 2'ye gelecek ve denge milli gelir düzeyi Y2 ne olacak? Azalacak. İşte arkadaşlar biz <coughs> özür dilerim. Bir kahve yudumlayayım, kusura bakmayın.
Bu hastalık ne zor bir şeymiş ya. Her şeyi etkiliyor, değil mi? Haksız mıyım? Şimdi arkadaşlar, ister kamu harcamalarının azaltılması, ister transfer ödemelerinin azaltılması, ister otonom vergilerin arttırılması, isterse marjinal vergi haddinin arttırılmasının, yani daraltıcı maliye politikasının ekonomi üzerindeki gördüğünüz gibi ilk etkisi ne olmuştur? İlk etkisi bakın, toplam talebi ne yapmıştır? Azaltmıştır. Ekonomideki ilk etkisi ne diyoruz arkadaşlar? Ekonomideki toplam talebi azaltması. Peki toplam talep azalırsa böyle bir durumda mal ve hizmet satanlar mal ve hizmet satabilmek için ne yaparlar? Fiyatları düşürürler. Yani fiyatlar genel düzeyi ne olur? Düşer. Geldik 2. İkinci etkisi ise gördüğünüz gibi ekonomide milli gelir ne oldu? Azaldı. Yani ekonomide ne diyoruz arkadaşlar? Daraltıcı maliye politikası ekonomideki milli gelir azaltır. Milli gelirin azalması demek ekonomideki üretimin azalması demek ekonomideki istihdamın azalması demektir. Yani ekonomide ne olacaktır? Ekonomideki işsizlik haddi artacaktır. Geldik 3. Hatırlayın, tüketim fonksiyonumuz otonom tüketim artı marjinal tüketim çarpı gelir. Tasarruf fonksiyonumuz otonom tasarruf artı marjinal tasarruf çarpı gelir. Vergi fonksiyonumuz otonom vergi artı marjinal vergi artı çarpı gelir. İthalat fonksiyonumuz otonom ithalat artı marjinal ithalat çarpı gelir değil miydi? O halde burada milli gelirdeki azalma toplam tüketimi, toplam tasarrufu, devletin vergi hasılatını ve ithalatı ne yapar? Azaltacaktır. Aynı zamanda arkadaşlar 4. Ne diyeceğiz? Bakın, daraltıcı maliye politikasının ekonomideki ilk etkisi yurt içi fiyatları düşürmek değil miydi? Yurt içi fiyatlar düştüğü için artık ne olacaktır arkadaşlar? Yabancılar için ülke malları artık ucuz hale gelecek. Bu nedenle yabancıların ülke mallarına olan talebi artacak ve ihracat artacak. Aynı zamanda yurt içi milli gelir azaldığı için ithalat ne oluyordu? Azalıyordu. O halde ihracattaki artış ve ithalattaki azalma nedeniyle ülke dış ticaret fazlası verecektir. Geldik 5. Peki beşincisi nedir? Bakın, daraltıcı maliye politikası yurt içi fiyatları ne yaptı? Azalttı. Aynı zamanda milli gelirdeki azalma nedeniyle devletin vergi hasılatı da azaldı. Eğer yurt içi fiyatlardaki azalma devletin vergi hasılatındaki azalmadan daha büyükse devletin vergi gelirinin satın alma gücü artar ki bu durumda karşımıza tersine Oliveira Tanzi etkisi çıkar. Ne çıkarmış? Tersine Oliveira Tanzi etkisi. Peki neymiş tersine Oliveira Tanzi etkisi? Devletin vergi gelirinin satın alma gücünün artması demekmiş. Burası da oldu mu arkadaşlar?
Ne yaptık? Maliye politikası ne yaptık arkadaşlar? Bitirdik. Öyle değil mi? Peki şimdi neredeyiz arkadaşlar? Şimdi de başlığımız nedir? Başlığımız para politikası. Ne açıklayacakmışız? Para politikası. Ama para politikasını aradan sonra başlayacağım.